Şimdi W'larla oynayacağız abi. Bir W daha, adamın canını gördünüz. <laughs> Gördüğünüz gibi aynı anda öldüler. Hop. Bakın neler yapıyor karakter, görüyorsunuz yani. Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mid'de Kaisa oynuyoruz.
Burada bir halk yaratacağım.
Hatta okey, flash'ını aldık. Karşımızda Mundo var. Biraz ilginç bir seçim. Kaisa'nın bir build'i var abi. Yeni bir build'i. Muramanalı, Draktharr'lı, Nashor'lu falan.
Hareketli hedef daha uzun yaşar.
Onu kasacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Mundo'da e, tutuştur var bu arada. Çok güzel.
Neymişsin görelim bakalım.
Flash'ı atıp ilk kanı aldık. Hemen seriden dönelim derken.
Birazdan dönerim.
Hadi la bir tane daha. <laughs> O flash ne oğlum? What the fuck?
Etti iki.
Oyuna çok güzel başladık. Bakalım.
Hayatta kalmamın bir sebebi var.
Umarım devamı gelir. Mundo'nun Q'larını yemeyelim. Botlarım var. Birine basacağım. Red'im de var.
Hayatta kalmak için asla durmamalı.
Gel bakalım buraya.
Hiçlik de bunun farkında.
İlk eşya şeyi aldık, dişli kamayı. Bundan sonra Muramana'ya gideceğiz. Ardından Draktharr'ı tamamlayacağız abi.
Zayıf noktanı buldum.
Ve W ile dürtelim adamı. Warwick bir kere daha mid'e gelebilir ya. Red'i bende olduğu için onu geri almak isteyebilir.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
O yüzden bir Warwick'i bekle. Okey, Warwick'i gördüm. Çok güzel. Bir kez daha kestik. Bakın bu minyonların hepsini kaçıracak adam şimdi.
Şöyle
Hepsini kaçıracak. Warwick mid'e doğru geliyor. üç level herhalde bizi kes kesemez. Yani Leona gelmezse kesemez. Leona gelirse kesebilirler tabii. Okey. Geri gelmiyor. Burayı ittirip dönebilirim.
hatalarını bulmalıyım.
Daha şuraya bir ward koyayım.
Görüş her şeyi değiştirir.
Burada ward yoktur diye umaraktan bir base atalım. Oğlum sen kimsin kuleye vuruyorsun ya? Allah Ghost'u bastım. Çok güzel. Bu Mundo'nun işi bitti ya.
Karanlık benim silahım.
Burayı ittirip belki bir bota bir gank atılabilir. Kayn'e yardıma da gidilebilir. Gel oğlum bana doğru. Çok güzel.
Yaşamla ölümü ayıran ufacık bir
Valla dakika başına kill'le ilerliyoruz ya. Adamlar gelip gelip bizi ölüyorlar resmen.
Geri döndüm.
Biraz kolay bir oyun olacak gibi bu ya.
Bırakın onlar gelsin.
Warwick'i de gördük.
Gücümü
Okey, base atalım. Muramana'yı alalım. Muramana'mız bitti abi. Şimdi Draktharr'a ilerleyeceğiz. Ve Q'muz da şu an upgrade'li. Q'muz da çok daha fazla vuracak.
Sen ölmüyorsun.
Bir tane W. Ah, yemedi onu. Warwick bana gelebilir şu an, canım az. Biraz dikkat etmem lazım. Warwick'i görmüyorum.
Ayağa kalk. Sağlam dur, sert vur.
Şöyle adam dururken. Şuradan bir erik yiyebilirim sanırım ya.
Git.
Okey, Warwick botta daha rahat oynayacağım. Bu adam bana bir şey yapamaz çünkü. <laughs> Adam garip. Gerçekten garip. Bir plate alıp base atabilirim.
Şimdilik yeter.
Hemen hatta burada base atacağım.
Ama sonra devam.
Seri gidip gelmek için. İkinci W fullleyeceğiz. Nashor alıp W'muzu da geliştireceğiz.
Ah ağaçlar.
Bota yürüyebilirim sanırım ya ama Warwick çıkabilir buradan bir yerden.
Ne kadar özlemişim.
Okey, bunu tekledik.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
Devamı gelmeyecek gibi.
Burayı da bırakmayacağız, onların peşini de.
Sana bir tane Q atmak istiyorum ya şöyle. Biraz canını yakalım.
Yaşam amacım bu. Örnek alın.
<laughs> İkisi birden bayıldı.
Başarabileceğime hala ikna olmadılar mı? Birazdan dönerim.
Hemen base'imizi koyalım. Draktharr'ımızı alıp gelelim abi.
Aç olursa acaba sıra bana gelir mi?
Draktharr'ımız da bitti. Şimdi Nashor'un dişine doğru ilerleyeceğiz. Ondan sonra üç skill'imiz de güçlenmiş olacak. Q'muz, W'muz. Q'muz zaten şu an upgrade'li. Aynı şekilde W ve E'miz de güçlenecek yani.
Sıra bende.
Benim bir tek Warwick'in ultisine dikkat etmem lazım. Onu yediğim zaman öldürebilirler. Yapmayacağım. Bottaki kuleyi alacağım. Şu midi tutsunlar.
Canavarlar her yerde.
Şuradan bir kaçalım.
Affetmek zor ama gösterilen çabaya değer.
Okey, Mundo'yu kapatabiliriz sanırım. Burada bir savaş çıkacak. Çok güzel.
Atılgan ol.
Burada bir Leona Samira yakalayabilir miyiz peki?
Yavaş ol.
Bir C C'den çıkabilirsek. Çok güzel.
Bak buradayım.
O burada güzel bir savaş olabilir.
Ölüme yenilmedim. Hiçlikten sağ çıkabildim. Çünkü kaderime boyun eğmedim.
Hmm, tek yedi. Aa, burada kim var?
On beş. Daha bitmedi.
Okey, bana gelen yok gibi ya. Bu arabayı da kesecekler. F F atarlar diye düşünüyorum. Yani pek şansları yok. Daha Muraman'dan bitecek. Nashor'um olacak falan. Hemen base atıp Nashor'umuzu alalım.
Eski günleri İnsana evini hatırlatıyor.
Şöyle bir W. Şöyle bir tekleyelim. Adam ne olduğunu şaşırsın. Bu build'in e, en güçlü yanı Nashor, Draktharr ve Muramana abi. Ondan sonra Rabadon, Zhonya vesaire duruma göre A P eşyaları gidersiniz. Ama bu üç eşya tamamlandığı zaman gerçekten aşırı aşırı güçlü oluyor yani.
Tetikte kal. Atılgan ol.
Şimdi göreceksiniz hasarı zaten siz de. Muramana da bitti özellikle. Muramana da bittiği zaman hem W'nuz vuruyor hem Q'nuz vuruyor. E, E ile birlikte görünmezliğiniz ve saldırı hızınız da var.
Daha yeni başlıyorum.
Hani hiç kimseye bağlı kalmadan tek başınıza oyun taşıyabilirsiniz yani. Bakın şimdi aynen bu şekil. Direkt tekleyeceksiniz abi. W, Auto Q, T.
On yıl. Vay be.
İnhibitörü açmayacağım. Şu midde adamları biraz kesmek istiyorum. Bir tane W.
Av olur. Sen
Şu şekil.
Hemen dönelim. Rabadon'u alalım. Baron çıkacak. Şimdi W'larla oynayacağız abi. Bir W daha. Adamın canını gördünüz. <laughs> Gördüğünüz gibi aynı anda öldüler. Hop. Bakın neler yapıyor. Karakter görüyorsunuz yani. Penta çıkar mı? Penta gel lan. Bak bak kaçıyor.
yirmi dört. <laughs> Daha ne yapayım?
<laughs> Siksen salmam diyor ya. Terbiyesiz herif.
Dışarıdan gelen kötülüğü ben yiyorum.
Neyse dönmüştür o ya. Biz şuraya gidelim.
Kendi içlerindeki kötülük ne olacak?
Şimdi burayı oynayacağız beyler.
Kaçsa da saklanıyor.
Burası bizim oynadığımız yer. Biri düştü. Evet. Penta gelir mi? Oğlum Warwick gene kaçacak. Warwick şerefsizi yine kaçacak. Tutun bu adamı. Neredesin lan?
Sen ölmüyorsun, ben öldürüyorum.
Aha buldum seni. <laughs> otuz kill alabilir miyiz ya?
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Warwick salmıyor bizim Penta'yı. yirmi dokuz kill. otuzuncu kill alamaz mıyız? Şöyle bir W daha atsak. ikide iki. Ah be! Evet, elli sekiz bin, yaklaşık elli dokuz bin hasar vurmuşuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, bay bay.